Başkanım merhaba. 3. Avrupa Spor Etkinlikleri Festivali'nde bugün tura çıktık sizinle. Duygu ve düşüncenizi alabilir miyiz?
Evet. Şanlıurfa Ticaret Sanayi Odası Avrupa Birliği biriminin her yıl düzenlediği Avrupa Spor Festivali kapsamında bugün bir bisiklet turu gerçekleştirdik. Bunu geleneksel hale getirdik zaten. Koordinatörümüz Erol Yüncü ile beraber bunu üçüncüsünü bu sene düzenledik. 2018, 2019, 2020'de pandemiden dolayı yapamadık ama 2021'de bunu gerçekleştirdik. Biz de kulüp olarak yaklaşık 50 bisikletçiyle bugün tura katılım sağladık. Gerçekten Şanlıurfa'mıza yakışır bir bisiklet turu oldu. Aynı zamanda Büyükşehir Belediyesi Kültür Daire Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu Selçuk Balcı konserine de iştirak ettik. Onu da bu turun içine aldık. Yarım saatte oraya katıldık. Gerçekten şenlik havasında geçen bir etkinlik oldu. Başta koordinatörümüz Erol Yüncü'ye ve Ticaret Sanayi Odası'na teşekkür ediyorum. Bugün güvenliğimizi sağlayan emniyet birimlerine teşekkür ediyoruz. Ayrıca değerli kardeşimiz, değerli dostumuz Mehmet Özçelik, Urfa Org'a çok teşekkür ediyoruz. Onunla beraber, Erol Yüncü ile beraber bu etkinlikleri her yıl gerçekleştiriyoruz. Gerçekten memleketimize yakışır bir tur oluyor. Halkta da çok güzel tepkiler alıyoruz. Biliyorsunuz bisiklet sporu artık son yıllarda Türkiye'de trend olan bir spor. Bu da ilimize 5-6 yıldır biz bunu getirdik. Sizin gibi dostlarla, arkadaşlarla. Bunu gerçekten yaygın hale getirdik. Bu kültürü yaymaya daha da çalışıyoruz. Gençlerimizi bu spora kazandırıyoruz. Avrupa Birliği birimimizde 5 günlük bir festival içerisinde bisiklet sporunu eklemesi de bizim için değerlidir ve kıymetli buluyoruz. Hakikaten yeter kadar değer ve destek bulmuyoruz bu konuda. Ama sağ olsun Erol kardeşimiz bu desteği sağlıyor. Bunun projesini alıyor. Biz de bu sene üçüncüsünü yaptık. İnşallah 5. 6. bunu geleneksel hale getirip her yıl bunu yaparız. Daha çok bisiklete, bu kültüre hizmet etmek istiyoruz. Gençlerimiz çok, memleketimizin gerçekten genç nüfusu çok fazla. Biz de bu işe gönül vermişiz. Bunu bisikletle taçlandırıyoruz ve bisiklet sporuna kazandırmak istiyoruz. Bütün katılım Evet, Avrupa Sanayi Ticaret Odası Avrupa Birliği biriminin organize ettiği bu tür etkinliklere üyelerimiz, Urfa'daki bütün gençlerimiz bireysel olarak da katılım sağlayabilirler. Bu halka açıktır, herkese açıktır. Çok farklı organizasyonlar yapılıyor. Bunları herkes Avrupa Birliği'nin sosyal medya hesaplarından takip edip katılım sağlayabilirler. Herkese açık.
Teşekkürler başkanım. 2, 3. Evet hocam, bugünkü 3. Avrupa Spor Etkinliği kapsamında duygu ve düşüncenizi alayım.
Öncelikle herkese selamlar. Bugün çok güzel bir etkinlik yaşıyoruz. Avrupa Spor Etkinliği kapsamında hem bisiklet turumuzu gerçekleştirdik Urfa'yla beraber hem de belediyemizin gerçekleştirmiş olduğu konsere katıldık.
Bu turda biz de özellikle tandem bisikletle ilk defa katıldık. Çift kişilik bir bisiklet. Dolayısıyla bizim için apayrı bir deneyim ve yaşanmışlık oldu. Emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler. Harika bir gün, harika bir etkinlikti. Herkese tekrardan teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet hocam, sizleri tanıyalım. Bugünkü düşüncelerinizi alalım.
Merhaba herkese tekrardan. Ben eşimle birlikte katıldım. Tandem sürdük bu Avrupa Bisiklet Turu. Benim için güzel bir gün oldu. Hem eğlendik hem spor yaptık. Çiftlerimiz spor yapmak isteyen diğer herkesi bekliyoruz bisiklet sürmeye. Güzel bir etkinlik oldu. Teşekkür ederiz herkese.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Görüşmek
Ben kara gün dostu sanmıştım seni. En acı günlerde terk ettin beni. Bir derdin üstüne bin derdin.